Bedir Savaşı. Bundan 1400 küsür yıl önce gerçekleşmiş olan İslam tarihinde çok ayrı önemi ve yeri olan bir gazveyi, bir olayı yani Bedir Gazvesini anlatacağız. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin torunlarından cennet gençlerinden biri olan Hazreti Hüseyin'in oğlu olan İmam Zeynel Abidin radıyallahu anh şöyle diyor. Biz çocuklarımıza Kur'an'dan bir sure öğretir gibi Allah Resulü'nün katıldığı savaşları öğretirdik. Bedir nedir? Maddenin mana önündeki malumiyetidir. Kaliteli azın kalitesiz çoğa karşı zaferidir. Meleklerin insanlaşması, insanların melekleşmesidir. İnsanların en hayırlı topluluğun içerisinden daha hayırlı olanların ayrıcalık kazanmasıdır. İnsanların aslanlarının Allah'ın aslanları olmasının adıdır. Cafer bin Abdullah radıyallahu anh şöyle der. Babam bütün ashab-ı kiramı sevmemi tavsiye ederdi. Derdi ki, evladım, Ashab-ı Bedir'in ismi şeriflerini zikrederek yapılan dualar kabul edilir. Kul onların mübarek isimlerini zikredince kendisini rahmet, bereket, gufran, rıza ve rıdvan ihate eder. Bir kişi bu isimlere her gün zikrederek Cenab-ı Allah'tan ihtiyacını talep ederse elbette matlubu hasıl olur. Lakin Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin mübarek isimlerini zikredince salavat getirilmeli, Ashab-ı kiramın mübarek isimlerini zikrederken de her biri için radıyallahu an denilmelidir. Böyle olursa dua daha çabuk kabul edilir. Ashab-ı Bedir'in sayısı. Ashab-ı Bedir'in bilinen meşhur adedi 313'tür. Ancak kayıtlarda, listelerde 333, 331, 319 gibi farklı rakamlarda verilmektedir. Allah'ım bu salihler yüzü suyu hürmetine her türlü sıkıntılarımızı gider. Takvayı bize elbise edindir. Gazvedeki kardeşlerimize Bedir'i yaşat Allah'ım. Onların Aksa tufanı Bedir olsun Allah'ım. Dersimizde neler öğreneceğiz? Bedir Savaşı'nın nedenleri. Her iki ordu Bedir'e doğru hareket ediyor. İki ordunun karşılaşması, Bedir Savaşı'nın sonuçları.
Bedir Savaşı'nın nedenleri. Mekkeli müşrikler İslam dininin yayılmasını engelleyememişlerdi. Yaptıkları akıl almaz baskı ve işkencelere rağmen Müslümanların inançlarından vazgeçirememişlerdi. Üstelik Müslümanların Mekke'den hicret etmelerine de engel olamamışlardı. Bu onlar için büyük sorunlara yol açabilirdi. Çünkü Medine, Mekkelilerin Şam ticaret yolu üzerindeydi. Buranın Müslümanların eline geçmesi Mekkelilerin ticaret güvenliği için tehlikeliydi. Ayrıca İslamiyet'in Medine'de yayılması, Müslümanların güçlenmesi, müşriklerin varlığı için büyük tehlike oluşturacaktı. Bütün bu nedenlerle Mekkeli müşrikler İslam'ı, Müslümanlığı yok etmeyi planlıyordu. Bu sebeple Mekkeli müşrikler Müslümanların hicret sonucu Mekke'de bırakıldıkları ev, arsa ve hayvanları yağmaladılar. Hicretin ikinci yılında 624 Kureyş müşrikleri bir ticaret kervanı hazırladılar. Suriye'deki Şam pazarına gönderen kervanlara Mekke'den kadın erkek hemen hemen herkes hisselerine göre ortak oldu. 1000 deveden meydana gelen ve sermaye 50.000 dinar olan bu büyük ticaret kervanının satılan malları karşılığında harbe hazırlık için silah alınacaktı. Kervanın yola çıkarılmasındaki asıl maksat da buydu. Kureyş ticaret neticesinde alacağı silahlarla Medine'yi basıp Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem öldürmek, İslam'ı tamamen ortadan kaldırmak için hazırlanıyordu. Hz. Peygamber gönderdiği keşif birliği vasıtasıyla Mekke'de olup bitenleri, yapılan hazırlıkları tamamen öğrenmişti. Hemen ashabını topladı. Her iki ordu Bedir'e doğru hareket ediyor. Suriye'den dönmekte olan Ebu Sufyan, Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem baskın yapacağını haber aldı ve Kureyşlilerden yardım istemek üzere bir kişiyi Mekke'ye gönderdi. Kendisi de kervanın pusuya düşmemesi için Bedir'den uzak olan ve nadiren kullanılan sahil yolunu takip etti. Ebu Sufyan'dan gelen haber üzerine Kureyş kabilesinin büyük kollarından toplanan savaşçılar Ebu Cehil kumandasında Mekke'den yola çıktı. Kureyşliler Cüfe'ye geldiklerinde Ebu Sufyan'ın habercisinden kervanın kurtulduğunu öğrendiler. Bazı kimseler savaşa gerek kalmadığını söyleyerek geri dönmelerine rağmen ordunun büyüklüğünü ve gücünü Müslümanlara göstermek için yollarına devam ettiler. 17 Ramazan Cuma günü sabahı iki ordu erken saatlerde Bedir'e doğru yola çıktı. Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Bedir kuyularına Kureyşlilerden daha önce ulaştı.
İki ordunun karşılaşması. Savaştan önce Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ömer'i Kureyşlilere göndererek savaş yapılmadan Mekke'ye dönmelerini teklif etti. Fakat Kureyşliler savaşmakta ısrar etti. Müslüman ordusu sayısı 305, 3'ü süvari, 70'i develi, geri kalanı piyadeydi. Mekkeli müşrik ordusu sayıları 1000'e yakındı. 100 kadar süvari, 700 develi, geri kalanı piyadeydi. Peygamber Efendimizin Bedir Savaşı'nda Allah'a yaptığı dua ve yakarış. Hazreti Ömer radıyallahu anh şöyle anlatıyor. Bedir günü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem müşriklere baktı, onlar 1000 kişiydiler. Ashabı ise 310 kişiydi. Hemen kıbleye yönelip ellerini kaldırdı. Rabbine sesli olarak şöyle yalvarmaya başladı. Ey Allah'ım, bana olan vaadini ihsan eyle. Allah'ım bana zafer nasip et. Ey Allah'ım, eğer ehli İslam'ın bu topluluğunu helak edersen artık yeryüzünde sana ibadet edecek kimse kalmayacak. Ellerini uzatmış olarak münacatına öyle devam etti ki ridası omuzundan düştü. Bunu gören Ebu Bekir radıyallahu anh yanına gelerek ridasını aldığı omuzuna koydu ve yanına yaklaşıp, Ey Allah'ın Resulü, Rabbine olan yakarışın yeter. Allahü Teala sana olan vaadini mutlaka yerine getirecektir dedi. O sırada aziz ve celil olan Allah şu ayeti inzal buyurdu. Hani siz Rabbinizden imdat istiyordunuz? O da muhakkak ki ben size meleklerden bir biri ardınca binlerce ile imdat edeceğim diyerek duanızı kabul buyurmuştur. Enfal 9. Hak Teala o gün müminlere melekleriyle yardım etti. Bismillahirrahmanirrahim. Savaşta Bedir'de karşı karşıya gelen iki orduda sizin için bir işaret vardır. Ordunun biri Allah için savaşırken diğeri onu inkar ediyordu. Gözleriyle diğer tarafı kendilerinin iki misli gördüler. Ama Allah dilediğini yardımıyla güçlendirir. Elbette bunda basiret, aydınlık sahipleri için bir ibret vardır. Ali İmran 13.
Savaş ikindiye doğru Müslümanların kesin zaferiyle sona erdi. Başta İslam'ın ve Hz. Peygamber'in sallallahu aleyhi ve sellemin en büyük düşmanı olmak üzere 70 müşrik öldürüldü. 70 kişi esir olarak alındı. Müslümanlar ise 14 şehit verdi. Hz. Peygamber şehitlerin namazını kılarak onları defnetti. Kureyşlilerin ölülerini de gömdürdü. Esirler. Esirlerin bir kısmını fidye karşılığı, bazı esirlerin karşılıksız olarak, okuma yazma bilen esirlerin ise 10 Müslüman çocuğa okuma yazma öğretmeleri şartıyla serbest bırakılmaları kararlaştırıldı. Taksim sırasında ihtilafa düşülmemesi için bütün ganimetler bir araya toplanarak savaşa katılanlar arasında eşit şekilde bölüşüldü. Savaşı kaybettiklerini büyük bir üzüntüyle haber alan Mekkeliler, Ebu Cehil'in yerine başkanlığa getirdikleri Ebu Sufyan ile birlikte Müslümanlardan intikam almak için yemin ettiler. Bedir Savaşı'nın sonuçları. Bedir Savaşı Müslümanların kazandığı ilk büyük askeri başarı oldu. Hz. Peygamber'in sallallahu aleyhi ve sellemin askeri dehasını, strateji ve taktik kabiliyetini ortaya koydu. Müslümanların siyasi bir güç olduğunu kanıtladı. Müslümanların başta Medine olmak üzere bütün Arap Yarımadası'nda büyük bir itibar kazanıp kendilerine daha çok güvenmelerini sağlandı. Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem İslamiyet'i tebliğ için daha geniş imkanlara sahip oldu.